Merhabalar arkadaşlar, Borsa Haber T R YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. ANGEN yani Anatolia Geneworks halka arzının sonuçları açıklandı. Resmi sonuçlar K A P açıklamasıyla açıklandı. Şimdi sonuçları değerlendireceğiz. yirmi milyon lot dağıtılması planlanmıştı. Bunların on bir nokta sekiz milyonu küçük yatırımcıya, yani yurt içi bireysel yatırımcıya yat-, dağıtılması planlanmıştı. yirmi üç milyon lot dağıtıldı arkadaşlar. Yani ek satış tamamen gerçekleşti. Baktığımız zaman yüz doksan dört milyon lot talep edilmiş. Hatta yaklaşık olarak yüz doksan beş milyon lot ve dağıtım oranı yüzde yedi virgül altmış dört olmuş. Ben yüzde otuz kırklık bir dağıtım oranı bekliyordum ancak gerçekten bu son yaşanan olaylara rağmen halka arzlara katılım gayet iyi olmuş ve yüzde yedi virgül altmış dört oran gelmiş. Tabii ki bu az lot düştüğü için bir dezavantaj, ancak halka arza da talebin olduğunu gösterdiği için bir yandan da olumlu bir şey. Bu yüzde yedi virgül altmış dört bu arada küçük yatırımcıya, yani yurt içi bireysel yatırımcıya dağıtım oranı. Toplamda yüz on iki bin sekiz yüz otuz sekiz dağıt katılım olmuş ve bunların yüz doksan, yüz dokuz bin beş yüz seksen beşi almış. Bunların alıp almama olayları da size halka arz inceleme videosunda dediğim gibi ortalama dağıtım fiyatının altında talep girenler alamadılar. Üstünde girenler de ortalama dağıtım, ortalama talep fiyatından aldılar. Baktığımız zaman yurt içi bireysel yatırımcılar yüz on iki bin sekiz yüz otuz bir kişi, toplamda yüz yetmiş yedi milyon beş yüz otuz dokuz bin üç yüz yetmiş talep oluşturmuşlar. Son yaşanan olayları da değerlendirdiğimizde halka arzlara olan talebin halen daha devam ettiğini görüyoruz. Ancak tabii ki bu Maren halka arzından önce gerçekleşseydi bu katılım oranı yüz on iki bin mi olurdu yoksa üç yüz on iki bin mi? Onu da artık yapacak bir şey yok. Yani bir yorum yapmak istemiyorum o konuda. Borsada işlem görmeye başlayacağı tarih henüz açıklanmadı ancak iki gün içinde belli olur ve en geç de üç güne borsada işlem görmeye başlar diye tahmin ediyorum. Size iade edilecek miktarları da büyük ihtimalle iade edilmiştir ancak aracı kurumunuza göre en fazla bir iki gün içinde iade edilir. O konuda da çok merak etmeyin, paranız size iade edilir. Bu konuda kimse sizin paranızı alamaz. Tahta beş yüz milyon liralık, beş yüz küsür milyon liralık orta büyüklükte bir tahta. Bu tahta tavan tavan gitsin diye bekleyenler için olumsuz bir durum. Ancak traderlar için de olumlu bir durum. Bu tahtada trade yapabilme ihtimalleri var. Aynı Maren'de yaptığımız gibi Angen'de de gün gün bütün gelişmeleri takip edeceğiz. Sizlerle buradan Telegram'dan paylaşacağız arkadaşlar. O yüzden bizleri her yerden, yani sosyal medya hesaplarımızın hepsinden takip etmeyi unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.